Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Dün saat 18.00'da attığım I am Cemani'leri, yani videoyu herkes çok beğenmiş. Hayvanlarımızın gerçekten güzel olduğunu birçok insan, birçok arkadaşımız, kardeşimiz, abimiz söylemiş. Maşallahını esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Yani gerçekten ben de çok beğendim. Hayvanlar simsiyah, en ufak lekeleri yok. Ayrıca parıl parıllar. Yani şu an telefondan tam olarak bu şey etkilenmiyor, gözükmüyor. Ama havalar biraz yağmur kesilse en azından güneşe çıkartıp zaten bütün ırklarımızı göstereceğim. Şimdi yaptığımız birkaç değişiklikler var. Şöyle bunları kapatalım, geçelim. Ayrıca geçerken de birkaç konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. İnsanları ses çıkartmadık. Kendilerini bir şey sandılar. Gerekli açıklamaları bir önceki videolarda yaptım. Daha bundan sonra bir şey dememize gerek yok. Videolarda da sizin tadınızı kaçırmamak adına bundan sonra çok da fazla muhatap olmayacağım. Gördüğünüz gibi Russian Orloflarımızı içeri aldım. Ayrıca yani burada Cemaliler olduğuna göre gümüş zibritlerimizi de aldım. Şimdi geçelim. Buralar çok dağıldı. Yumurta paketledik. Elimde 10 günlük 70 tane yumurta vardı. Batuhan kardeşimize Muğla'ya gönderdim. Çünkü ben bir bıldırcın çıkımı yapacağım. O yüzden bir seferliğe mahsus. Genelde yumurta satışım yok biliyorsunuz. Ama yine böyle fazlalık olduğu zaman bakın Hint kızımız, yavrumuz iyileşti. Yumurtluyor. Şimdi şöyle bir gidelim. Bakalım ne var ne yok. Russian Orlofların yeni yerini görelim. Zibritleri görelim. Kümes arkadaşlar sonunda şenlenmeye başladım. Bakın. Zibritlerimizi bu köşeye aldım. Herkes öyle söylemişti. Çünkü burası biraz daha dar. Yani 4+2 olmalarına rağmen gördüğünüz gibi gayet geniş. Şöyle göstereyim. Hareket alanları da var. Yani ben beğendim açıkçası burada zibritleri. Hem de tünek, folluk, yani gerçekten mükemmel bir ortam oldu. Suları da var tabii ki. Yemleri de günlük olarak şöyle şu kaba koyuyorum şimdilik. Ama dediğim gibi bütün kümeslere folluk asacağım. Yine sıradan gidelim isterseniz. Cüce koşinlerimiz. Bakın maşallah bunların da keyfi yerinde. Hayati. Ne haber oğlum? Evet, Hayati bize çok sinirli arkadaşlar. <laughs> Bakın pompon kızımız yatıyor orada. Cüce koşinler tamamen alıştılar arkadaşlar bu arada folla. Yere yumurtlama olmuyor. Deyip şimdi birazdan yere yumurtluyorlarmış ama birkaç gündür hiç yere yumurta yapmadılar. Burada sultanlarımız da yine alıştılar. Oğlum 2 gündür 3-3 yumurta yapıyorlardı. Bugün daha yumurtalar yok. Şu an akşam saatleri bayağı oldu. Muhtemelen bugün yumurta çıkmayacak. Kızlar hadi git bakayım, git. Bunlar da yine folluğuna alıştılar ama çıkıp yattıklarını görüyorum.
Oradaki yumurtalar da bizim folluğa alıştırma yumurtalarımız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Viyandotlar gitti. Viyandotların yerine muhtemelen ispençleri getireceğim. İspençleri çok fazla beğenen olmadı. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Attığı yavruları göreceğiz. Yani ben yumurta satışı yapmıyorum. Yumurta satışı yapanlar düşünsün. Çünkü yumurtadan ne çıkacağı belli olmaz. Ama çıkan civcivleri büyütürüz, görürüz. Ne var ne yok. Hemen satış yapmamıza gerek yok. Veya alacak olan kişiler de görüp alır. Hayvanlarımız zaten ortada. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani sürekli birilerini eleştiriyormuş gibi olmak istemiyorum ama hayvanları 5 ay önce güneşte bir fotoğrafını çekiyorlar. Bütün sene, bütün sezon o aynı fotoğraflar. Yani arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Ondan sonra yok şöyleydi böyleydi oluyor. Yani benim sattığım mala lütfen kimse laf etmesin. Ben günlük olarak video çekiyorum. Günde kaç yumurtam çıkıyor, ne kadar civciv üretimim oluyor, ne kadar zayiat oluyor. Yani bunların hepsi ortada. O yüzden yani beni başkalarıyla lütfen karıştırmayın. Ben yaptığım işi doğru yapmayı severim. Öyle böyle konuşup hareket etmem. Neyse odur. Evet. Bakın yani beni gördüğü yerde bu arada mahmuzları çok uzamıştı biliyorsunuz. O yüzden mahmuzlarını çektim. Oksijenli suyla o bir güzel temizledim. Sonrasında da bağladım. Yani bu bizi kümese sokmayacak muhtemelen arkadaşlar. Şöyle kenardan bari gösterelim. Bakın hayvanlar anca kendilerini belli etmeye başladılar. Ya dediğim gibi o karantina bölgesinde hayvanlar kendini rahat edemiyorlar. Çünkü normaldir yani. Biz bile başka yere gittiğimizde içimiz rahat etmiyor. Gördüğünüz gibi maşallah gayet güzeller. Bir arkadaşımız kusura bakmasın adını unuttum. Horoz en az 3 yaşında demiş ama yani mahmuzlar o kadar aşırı büyük değildi. Çektikten sonra baktım yani 3 yaş gibi değil, 1,5 yaşında falan olduğunu sanıyorum. Ama yapılı bir hayvan. Yani bu ırkın zaten özelliği böyle şu özellikle yani zaten bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Ben de araştırıyorum arkadaşlar, yani öyle uydurmasyon bir şey yok. Neyse. Neyse odur. Bakarsınız bizim hayvanımız kırık çıkar, kötü çıkar. Yine ispençlerde de yani bunların hepsini ben göstereceğim. Hiç sıkıntı yok. Bakın gördüğünüz gibi girdik ama her anda üstümüze atlayabilir. Yani maşallah bize birazdan sürpriz çıkan bir ırk oldu. Ama gerçekten hatta geçenki videolarda falan da bunlarla başladım. Bazı arkadaşlar demiş Rusyanları çok sevdin herhalde. Hep onlarla başlıyorsun diye. Ne yalan söyleyeyim sevdim. Güzel hayvanlar. Sadece şu var ya şu. <laughs> Bakın nasıl bakıyor. Bakışını bile şey yani.
Şunu da çekelim şöyle güzel güzel. Bakın o alt kuytu geldi. Muhtemelen oraya şimdi gidiyorlar. Genel olarak güzel hayvanlar. Dediğim gibi bez bağladım temizleyip. Tavuklar falan zarar vermesin diye. Zaten yemlikleri dolu. Yine o tarafta da dolu. Yani diğer bölmelere de komple bu şekilde yemlik yapacağım. İnşallah böyle kenarlara güzel olacak. Hintlerde durum nedir? Hintler bakın bir marul parçası bulmuşlar, koşuşuyorlar. Zaten ben de marul getirdim. 2 gün önce falan da vermiştim. Zaten yerlerde kırıntıları var. Bakalım yumurtlamışlar mı? Evet, bir tane yumurtlamışlar arkadaşlar. Girip onu alalım. Bu arada oradaki yumurtalardan şu zibritlerin folluğuna da koyalım. Tabii onu videodan sonra yapayım ben. Şimdi sizi uğraştırmayayım. Bakın orada ne oluyor? Kesin bir şeyler buldular. <laughs> Yani kümes cıvıl cıvıl arkadaşlar. Bu arada tabii burası biraz kirlenmiş. Kusura bakmayın. Civcivlerimizin keyifleri yerinde. Yani bu ön camı olabildiğince temiz tutmaya çalışıyorum ama ister istemez batıyor. Şöyle bakın, büyümeye devam ediyorlar. Büyüsünler. Mal bizim, hiç sıkıntı yok. Gayet güzel hayvanlar. Anaçları belli. Kendimin, öyle başkasından toplama değil. Mis gibi hayvanlar bakın. Sıcaktan keyifleri yerinde. Yemleri suları önünde. Bakın şu iki tane yemlikleri var. Her şey mükemmel. Bunları alacak arkadaş da bizi izliyorsa ona da selam olsun. 3 gündür. 3 gündür şu gün geleceğim, bugün geleceğim deyip oyalıyor. Bakalım satılmazsa bir iki hal çaresine bakacağız. Şöyle Hintleri de göstereyim. Hayır, çıkmak yok. Arkadaşlar gurk olmuş gibi yapıyorlar ama olmuyorlar. Yani gördüğünüz gibi geziyorlar, takılıyorlar. Heh, nereye gidiyorsun, nereye? <laughs> Gezip takılıyorlar böyle. Ama çok güzeller. Yani biraz daha büyüyünce güzelleştiler. Şöyle kapatalım. Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim. Bu ispenç tavuğu diğer ispençlere kat diyorsunuz ama bakın bu ispenç tavukta balta ibik var arkadaşlar. O yüzden bu tavuğu katmayacağım. Renkleri çok güzel. Ama sıkıntı olur bizim için. Bu horozu belki katabiliriz. Yani bunlar çok beğeniliyor. Diğerleri beğenilmiyor. Halbuki ben bir fark görmedim. Ya ben göremiyorum ya bir yanlışımız var, bir sıkıntı var ama neyse bakalım, hayırlısı olsun. Şimdi şöyle biraz marul vardı. Zaten geçen gün de verdiğim için çok getirmedim. Şöyle biraz biraz verelim. Şimdi bakın çılgına dönecekler. Bakın hepsi. <laughs> Evet, şarjımız azalıyormuş. Şöyle çok çok attık. Geriye az kaldı. Neyse şöyle atalım bakalım. Hadi yiyin. Evet, yeşillik çok önemli arkadaşlar. Elinizde oldukça, yani çok abartmadan yeşilliği ihmal etmeyin. Doğal, vitamin, mis gibi yesinler. Bakın onlar da orada çılgına döndü. Tabi arada tel var kızım, nereye gidiyorsun? Önünü de görmüyorum. Evet, Hintleri unuttuk. Hintlere de atalım. Buralara da atalım. Yani bizde yeşillikten yana sıkıntı yok. Şöyle alın bakayım. Korkma korkma. Hadi alın bakayım siz de. Şunlar da Hintlerin nasibiymiş. Bakın şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Kümes, yani yeşilliğe bayılıyorlar. Halbuki yemler önünde. Bakın sıradan başlayalım. Bak bak nasıl topluyor tavukları yanına. Yani yeşillik vermek iyidir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bu arada orada bir tane de yumurta varmış. Yani her zaman vermek derken o da yanlış olmasın. Yani her zaman belli aralıklarla vermek iyidir. Bakın hepsi sultanlarımız da yiyorlar. Maşallah sultanlar da ilk geldiğinde birçok kötü yorum gelmişti. Böyle sultan mı olur, bu ne vesaire diye. Şimdi gayet herkes memnun. Sattığımız civcivlerden de en ufak bir şikayet gelmedi çok şükür. Bakın arkadaşlar, yani bu horozu hiç kışkırtmak istemiyorum. İnşallah hiç saldırmaz. Ama güven de vermiyor <laughs> açıkçası. Ne diyorsunuz? Ya bence çok güzel hayvanlar. Sizler de bir maşallah esirgemeyin. Yine fizanlarımız da keyifleri yerinde. Onlar da kolluklara alıştı.